Sönesice ocakları, tüh, Allah belanızı versin. Onun bunun çocukları, tüh, Allah belanızı versin. Yuh, Allah cezanızı versin. Hey. Amerika yapar plan, İsrail yapıyor talan. Yeter tek tek gelin ulan, tüh, Allah belanızı versin. Yuh, Allah cezanızı versin. Hey. Fransa'sı, Belçika'sı, Avusturya, Hollanda'sı, İsviçre, Danimarka'sı, tüh, Allah cezanızı versin. Yuh, Allah belanızı versin. Hey. Hortlattınız savaşları, yok ettiniz barışları, teröristin yandaşları, tüh, Allah belanızı versin, yuh, Allah cezanızı versin. Hey. Yurduma kumpas kurarlar, bölgemizde ne ararlar, her taraftan saldırırlar, tüh, Allah cezanızı versin, yuh, Allah belanızı versin.